Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kapşondan çıkan ipi nasıl geri takabileceğinizi göstereceğim. Kolay bir yöntem, iyi seyirler dilerim. Öncelikle bir pipeti alıyoruz. Çıkan ipi pipetimizin içine sokuyoruz. Birazcık soktuktan sonra iple pipeti birbirine zımbalıyoruz. Sonra da pipeti aynı şu şekilde kapşonumuzun içine sokuyoruz. Ve pipeti diğer delikten çıkartıyoruz. Sonra da zımbayı çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım işinize yarar. Hepiniz hoşça kalın.